Demokratik devrimin en öncelikli savaşımı halkların özgürleşmesi olmalıdır. Bu özgürleşmenin aşamaları önce yozlaşmış aile, feodal yapı ve din gibi kurumların bertaraf edilmesi, yükselen bilinçlenmeyle birlikte halkın kendi öz savunma refleksini geliştirerek sonuçta devlet aygıtını tamamen işlemez hale getirmesi olmalıdır. Ha. Bütün bu aşamalar boyunca faşist, sömürgeci yapıya karşı olan bütün unsurların bir arada hareket etmesi ve güçlerini birleştirmesi yaşamsal önem taşımaktadır.
Ya ama uzman biraz canlı dur ya.
Aynı şekilde faşist sömürgeci yapının yedeğindeki bütün unsurlar da düşman olarak görülmeli ve aynı savaşım onlara karşı da yürütülmelidir.
Hiç yakışır mı sana ya? He? Hadi biraz daha canlı dur. Bak şimdi sen biraz canlı durursan ben bunu böyle bilgisayarda hoplatacağım, zıplatacağım.
Ha.
Altına da ne yazacağım bilir misin?
Halk savaşın sürecinde konformist terörist gevezelikler bir yana bırakılarak halk katmanlarının silahlı direnişe ve aktif mücadeleye katılımını sağlamak bütün devrimci kadroların en acil sorunsalıdır.
Kampımızdaki tutsak asker gördüğü iyi muameleden son derece memnun kalmış olup kendisine dayatılan kirli savaşı sorguluyor ve doğru bildiklerini tekrar gözden geçirme fırsatını yakalıyor. Nasıl ama?
Bunu sağlamak için yapılabilecek her türlü manipülasyon yapılmalı, bu tutum asla oportunizm olarak görülmemelidir.
He?
Bu yüzden ekonomi politiğin en önemli sorunu işçi ve köylü kitlelerini diyalektik temelde harekete geçirmek ve sosyalist yapıyı bir daha yıkılmamak üzere üst yapıya meydana kılmak olmalıdır.
Anlamadım. Ya yani uzman sen de hakikaten nankörsün ya. Ya dünya sesli kitap diye yıkılıyor. Millet o kadar para veriyor bunu dinlemek için alıyor. Sen burada beleş bulmuşsun, nankörlük yapmışsın ya.
Unutma, işçinin, emekçinin, köylünün ve tüm toplum kesimlerinin TC'ye karşı bütün kazanım ve silahlarıyla harekete geçmeleri ve bu yapıyı yerle bir etmeleri an meselesidir.
Seni gidi düşünce fonksiyonlarına fazla yükleme yapınca cozutan yaramaz uzman seni.
Savaşımız bitmeyecek, zafere kadar uzanacaktır.
Doktor, insanın kendi sesinin kulağına böyle tekrar geliyor olması acaba normal mi?
Ha. Demokratik devrimin en öncelikli savaşımı halkların özgürleşmesi olmalıdır.
Ne? He. Sen iğne yapıyorsun değil?
Bu özgürleşmenin aşamaları önce yozlaşmış aile, feodal yapı ve din gibi kurumların bertaraf edilmesi, yükselen bilinçlenmeyle birlikte halkın kendi öz savunma refleksini geliştirerek
Tamam, iğneye devam. Devam, devam, devam. Hemen yüklesinler şunu.
Tamam Evat.
Bir haber aldınız mı?
Yeni bir şey yoktur.
Tamam hadi acele edin.
Tamam.